Herkese merhabalar, ameliyathaneden. Şimdi de bir penis eğriliği ameliyatı için ameliyathanemizdeyiz. Hastamızın doğuştan gelen bir penis eğriliği var. Şimdi onu tamamen düzelteceğiz. Yaklaşık 2,5-3 saat civarında sürecek operasyon. Sadece hastamız ameliyattan sonra da bir gün, yani bir gece burada kalacak. Ertesi gün tekrar normal günlük hayatına dönebilecek. Şimdi ameliyatın ilk aşaması hastanın tam böyle eski sünnet hattından penisinin kesilerek penis içerisindeki tüp yapılarının görünür hale getirilmesi. Şimdi ameliyatın yine en önemli aşamalarından birisi penisteki sertleşmeyi sağlayan tüplere serum fizyolojik vererek eğriliğin ne yönde olduğunu görmek ve hatta tam karşı tarafına hangi bölgelere dikiş koyacağımızı hesaplamak. Şimdi o aşamadayız. Şimdi tam eğriliğin ters tarafına düzeltici dikişlerimizi koyduk. Çünkü az önce eğriliğin ne derece olduğunu belirlemiştik. Ve dikişlerimizi koyduktan sonra da tekrar peniste yapay bir ereksiyon oluşturduk. Ve penisin tamamen düz hale geldiğini gördük. Şimdi kapatma aşamasına geçiyoruz ama kapatmadan önce bir üretra kontrolü yapacağız. Kanama kontrolümüzü de yaptık, üretra kontrolümüzü de yaptık. Dokuları bulduğumuz gibi kapatma vakti. Cilt ve cilt altı dokuları kapatıyoruz. Penisi pansumana alıp işlemi bitiriyoruz. Tam 2 saat sürdü ameliyatımız. Zor bir penis eğriliği ameliyatını başarıyla tamamladık. Hastamızın çok ciddi düzeyde bir eğriliği vardı ve hatta bu yüzden artık cinsel ilişkiye giremeyecek durumdaydı. Eğriliğini tamamen düzelttik. Normalde bu tarz ameliyatları belden aşağı anesteziyle, yani spinal anesteziyle yapıyoruz ama hastamızın özel tercihi nedeniyle genel anesteziyle yaptık. Ama bu hastanedeki yatış süresini değiştirmiyor. Yine sadece bu gece hastanemizde kalacak ve yarın sabah taburcu olabilecek, günlük hayatına dönebilecek.